Hepinize selamlar gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün Valorant'a yeni gelen Breeze map'inde maç atıyoruz. Video esnasında mikrofon kapalı kaldığı için videoda benim sesim yok. Kusura bakmayın. Sadece oynayış izleyin. İyi seyirler.
Tam alnının ortasında.
Dolduruyorum.
Tam ortada.
Aa, arkaya. Kanka yüz yirmi vurdum, hepsi orada. Ne lan da beleş kill alacaksınız demek. O da orada, orada lan orada.
Ne oldu?
A W P alsana da.
Ultim var burası. Dibine.
Oo. Çok kötü oğlum rakip.
Rakip zayıf ya.
Evo bir makine.
Bırak hadi oyna lan.
Oğlum bey pazarı içiyoruz, niye gelmiyor?
Adam T P oldu böyle.
Ortada düşman görüldü.
Süleyman'a bak. Süleyman giriyorum ben kanka.
Oy ne tek koydu lan bana.
Bize tek atabiliyorlar kanka bu orospu çocukları.
Double door geldi bir tane. Double door geldi, double door, double door.
Bu map'te oynamayalım oğlum. Bu map çok kötü ya.
Oğlum herkes
Solunda solunda. Cahit hepsini vurdu.
Çantada keklik. Kuvvet işareti kurdum.
Bu kadar nasıl kötü olabilirsin ki amına?
Sen götümüzü korsana.
Götümüz nere? Ha götümüz tamam.
Ah ulan mouse çıktı şeyden.
Götümüz gelmiyor kanka, hepsi buradan.
Masadan çıktı mouse.
Buradan götü. Aa geldi. Oho, bombaya gidene kadar amına koyayım. Herif bana kanka on bin kilometreden tek attı.
Kanka sen iki kişi vurdun ya, dalga geçiyorsun.
Ha ben yalan atmıyorum hayatımda.
Buraya nereden çıktı?
Ben de full shift bassam.
Ya kanka yeter artık.
Aha.
Güldük eğlendik. Ölme bak.
İki A W P. Demek ki ıskaladı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sol sol. Ah ulan. Bir tane tek at. Bir tane bıçak at. Bitir şu işi. Ah ulan. Bir bıçak Semih. Hadi oğlum. İşte bu ya.
Sıradaki gelsin.
Şu küreyi alayım da ultim gelsin.
Aa, şuraya geliyor kanka. Kuruyorum kanka. Bıçak gidiyor kanka. Bakalım, evet evet. Geldim kanka, geldim.
Bıçakladık bıçakladık onu.
Sıkıntı yok.
Yok ya, ben sevmiyorum yüksek hayat.
Savunucular kazandı.
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.